Hepinize birden merhabalar arkadaşlar. Bugün Uno mücadelesindeki Chester'ı almaya çalışacağız. Değil mi Simay abla?
Evet. Acaba alabilecek miyiz? Çok mu? Hadi başlayalım Çınar ablacığım.
Yüzde seksen iki yenileceğiz.
seksen, elli diyelim. Yüzde elli elli. <laughs> Sizce siz kazanabileceğinizi düşünüyor musunuz? Ama bak ye- zor.
Tamam, koş.
Rakiplerimiz aşırı zor arkadaşlar. Yani. Böyle böyle zor rakipler değil ya. Bayağı zor rakipler yani. Değil mi?
Kesinlikle. Simay abla bana at. Bır bır at.
Yes. Ben attım arkadaşlar.
At bir tane daha, şurada da var bak.
Nerede? Gitti. Gitti ya.
Gitti.
Arkadaşlar bu turu yeneceğiz gibi gözüküyor. Bizim... Hadi ablam.
Uno yaptılar, Uno yaptılar.
Yani yenileceğiz gibi gözüküyor durumlar ya arkadaşlar. İnşallah yenilmeyiz.
Kesin.
İnşallah yenilmeyiz.
Kesin yenildik. sekiz bit neden seçti ki? Unoladılar, kaybettik. Ben burayı koruyacağım.
Atmamız gerekiyor. Aslanım bunu.
Koşun.
Yes onu. Yaptım onu. Ablacığım keşke sen de yapabilseydin ya.
Ben de yaptı. Koş. Öldür şunu. Oo! Oo! Tam Edgar atıyordu bak, tam gelmişti. Dibine star hediyesi geliyor bir de. Ücretsiz ödül oran ödül olan.
Bizim sekiz kere kaza iki kere geldim ama.
E öyle oluyor. Bir kazanınca veriyor.
Baksana şey, nereden bakıyoruz ne kadar kazandığımıza?
Bak bir yüzde bir zafer yazıyor. Bir de şuraya bastığında.
Evet tamam.
Bir daha.
Bir de son üç kere şeyimiz var. Yani üç kere ölsek de bir şey olmuyor. Bu turu kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Aşırı önemli yani.
Üç kere üst üste kazansak kendimizi biraz gar- garanti alabiliriz.
Aynen. En diye, diyelim Chester'ı kazanamadık. En azından star hediyesi. Ona şükredelim. Fakiriz.
Üçümüz birden atarsak çok iyi olur burada.
Bizim Edgar aldı.
Hayır ya. Atıyor atıyor atıyor.
Bir.
Attı mı?
Attı. Yavaşlattım.
Hadi ablam.
Biz sadece bizim mavileri alabiliriz.
<laughs> Attık biz onu zaten.
Hayır. Neyse attık. Ya bu Edgar oynamıyor. Edgar mal ya.
Bu Edgar da bayağı iyi oynuyor ama ya.
Edgar hiçbir şey yapmıyor ki.
Diğer takımdaki Edgar da basıyor yani. Alamadım ki.
Şu Simay abla arkandalar.
Bu turu kaybedeceğiz gibi gözüktü bize. Hadi Edgar, bir şeyler Edgar.
Edgar çok boş dolaşıyor ya. Simay abla şunlara dal.
Geliyor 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 geliyor.
Şunlara dal.
Onu öldürmesi gerekiyordu onun. Öldürmesi gerekiyor.
Edgar mal dedim. Ya geliyor kart geliyor önünde bekliyor. Mal.
Ama daha güzel bir karakter alsana ya.
Mesela Frank alabiliriz.
Ablacığım bak son iki canımız var.
İki mi?
Evet, dört olunca kaybediyoruz. Dört ol- hayır dörde gelince kaybederiz.
E iki canımız yok bizim şu an. Üç canımız var.
Şunu kazanmamız gerekiyor. İnşallah beş kere üst üste sar.
Ash. Eşliği olmadığımı kim dedi?
Ablacığım çok iyi oyna, tamam mı?
Tamam ben de o iş.
İnşallah yanımızdaki çok iyidir arkadaşlar yani. Ama karşı takımdakiler aşırı iyi oynuyor yani hiçbiri...
Bizim takımdaki Edgar sadece pro gözüküyor.
Keşke Frank'ı alsaydık ya.
E ben sana Frank dediğimde ablacım demiştin.
Ablacığım. Bayağı atıyorlar. Bayağı atıyorlar. Bayağı bayağı bayağı. Of, onlar attı kaç kere, biz attık kaç atamadık hiçbir şey ya. Bayağı kötüyüz ya. Yani biz iyice bot oluyoruz.
Biz onlara göre botuz ya.
At ablacığım, çok kötü oynuyoruz. Biz hiç atamadık değil mi?
He.
Biz bottan daha kötüyüz arkadaşlar şu an. Onlar kazandı.
Kesin. Bence maçı salmalıyız.
Pes etmek yok ya.
Oğlum baksana attılar, al.
Frank'i al sen. Son iki canımız var ya. Alamayacağız Chester'ı ya.
Şey alacağım. Frank üzerinde tüm olumsuz etkiler kurtulur. Şey bu. On, mesela Frank bunu vurduğun Frank'e bile dondurucu bir ulti attı. Frank o ultiyi hissetmiyor.
Biz bu maçı kazanamayacağız. Biliyor musun, bu maçı kazanırsak, kaybedersek gideriz.
E, elmasımız varsa iki tur daha alabiliyoruz.
Aa, kaç elmas?
Senin kaç var ki?
elli bir.
Oha yirmi dokuz.
Ben alabilirim o zaman. Senin?
Bir.
Ben iki tane daha alacağım sanırım ya.
Yok iki tane olmuyor. Topla bak onları.
Benim
Oo bu sefer iyiyiz.
ya da karşıdakiler mi kötü diyelim. Şu an bayağı iyiyiz.
Siz bana burada kart falan verin.
Tamam ya, şimdi botlar gelmeye başladı gibi. Şu an karşıdakiler bot gibi ya. Ha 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 diye.
Hadi gelin. Ay önümdeki kedileri görmedim. Onlar altmış üç kere. Biz attık.
Bang!
Biz kaybediyoruz değil mi?
Yok, yeniyoruz.
Ha.
Bana at.
C
Tamam, çok iyi.
Ben iki kere daha alacağım arkadaşlar.
Oo! Oo! Oo, efsanevi çıktı.
Acı ben.
Ne çıkıyor acaba?
Bakayım. Hiç vermez çıkıyor.
Amber var ki bende.
Hadi oynayalım.
Neyse, kırk yılda bir çıktığına şükredelim. Bin altın da çıkabilirdi.
Hadi oynayalım. Arkadaşlar gene biraz şansımız var. İki kere öldük, iki kere kazandık.
Yandaki Edgar iyi kostümlü ama bok gibi.
Şansımı deneyeyim dedim. Edgar iyi işte.
Bir. Bir attık.
Hayır hayır.
Ama I Q seviyesi yani iyi denmez.
Ben bir tane daha attım fark ettiysen. Hadi daha bir tane. Yes be. İki tane attım. Yes. Yürü abla.
At bana. Önüme.
Ya. Acaba bunlarla işbirliği yapmış olabilirler mi?
Evet.
Bunlar da her şeyle işbirliği yapıyor. Hadi Edgar. Hadi Edgar yaparsın.
Nereye gidiyorsun be Edgar?
Oğlum bunlar bize koyuyor ya.
Ya, öleceğiz ama.
Bittik.
Hiçbir şey bitmedi lan. <laughs> Ya çok güzel başladı. Her şey ya.
Ah! Yendik.
Nasıl yendik ama? Bence onun bak verdi.
E, e, bak vermedi, Edgar oradaydı.
Helal olsun. Ben bu çeşitleri alacağım. Ben iki daha alırım. Benim dört şeyim olur. Altı turda kazanırım canım. Hadi oyna abla. Bu turu alacağız. Böyle ciddi verdiğine emin misin yoksa sadece kostüm veriyor?
Ko- Sade kostüm verirse de Chester açman için sana kampanya veriyor.
Ya sadece kampanya mı veriyor?
Evet, ya Chester'ı da veriyor ya da kampanyayla beraber. Aa, harita değişmiş.
Nasıl ki?
Baksana böyle harita.
Ablacım ya. Atıyor bize ya. Kaç tane attılar?
Bir tane. Üç tane. Yuh.
Çok kötü oynuyoruz. Gerçekten. Çok attılar. Biz bir tane bile atamadık.
Bir tanecik. Bir şey diyeyim mi? Bitti. Maç.
Olmuyor. otuz liraya iki tane daha alacağım sanırım.
Senin alamayacağım sanırım sen. Ben de alamayabilirim ya. Üç maç kazanırsak ben alırım bu arada.
Evet.
Attı ya, attı işte ya. <laughs> Ablacığım hadi hadi buralar ben de.
My mind is clear.
Ben bunları koruyayım, siz de atın olur mu?
Olur.
Bu buradan çıkması iyi olurdu. Ne yapıyorsun? Ha bak defol git buradan. Soruyorum. Ama üç tane attırdım. Nasıl koruyorum bilmiyorum. Güzel yardıma geliyorum. Siz alın, ben buraları bir korumaya çalışıyorum. Daha doğrusu. Ay nereden çıktı bunlar? Tamam biz.
Al, ben önü koruyorum.
Ablam al. Al ablam git. Al. Hayır at da attın mı? Helal helal helal.
Attım.
Al al.
Alsana. Süresi bitiyordu. At. Onu aladık.
Koru koru.
Üçlü geliyorlar. Korumalıyız.
Yenilebiliriz bu arada.
Uzatmalar.
Ya gene biz öndeyiz. Niye şey yapmadık ki? Ha, öndeymişiz biz. Hayır. Hayır. Tamam. Hayır, onu alsaydık olmaz mıydı ya?
Ya of, yenildik be. Sık Simay abla.
Olmadı. Olmadı ya. Ne şansım yok artık.
Bitti. Al sen. Ha, dokuzmuş.
Dokuzmuş.
Benim elmasım yok. Sen oyna. Bu kadar mı şanssızlık?
Bu oynuyor. <coughs> Benim elli bir var ya, ben gene bir tane daha alırım biterse. Ama ya. İyi, bir tane attım. Ben şuraları koruyayım. Bunlardan hiçbir şey belli olmuyor ki ben. Keşke sen de oynayabilsen ya. Bunlar çok kötü oynuyor. Hadi ya, bir şeyler yapın lütfen ya. Çok kötü oynuyorlar. Böyle şöyle değil yani, o kadar kötü oynuyorlar ki. Biz kaç tane, bunlar kaç tane ya. Kaybettik.
Hmm, be. Görüşürüz.